Tamamen şarap yapma sevdasıyla bizim bu fıçı maceramız başladı. 20 sene önce şarap yapmak istedim. Bilgiler kıt. Türkiye'de fıçı yok, bitti, üretilmiyor. Ve kafaya taktım. 3 yıl içinde bu fıçıyı ortaya çıkardım. Ondan sonra bu bizim işimiz oldu.
Biz buraya geldik, bura boş bir araziydi. Ahşap işini yaparak binamızı kendi başımıza yaptık.
Fıçılardan güzel aksesuar olur. Düşündüm, mantıklı.
Aba yapıyoruz, beşik yapıyoruz ve değişik dekorasyonlarda fıçıdan masalar yapıyoruz, telefonluk yapıyoruz, posta kutusu yapıyoruz, kumbara yapıyoruz ve ürün koymak için mücevher kutuları yapıyoruz. Bu ürünleri biz gönül sevgisinden yapıyoruz. Fıçı da bize farklı bir şey yaptığımızı gördüğümüz için fıçı bize mutluluk veriyor.
Ama bugünlere gelmemizin en büyük sebebi bu işi gerçekten seviyor olmak, ahşabı seviyor olmak, bu ahşaba gönlünü vererek ürettiğin ürünleri ortaya çıkarabilmek. Tamamen bu.
Ahşabın dekoratif sıcaklığını evlerinizde, işyerlerinizde ve otellerinizde görmek bizi mutlu ediyor. Rama International olarak Massiwood markası ile bu el emeği özel ürünleri dünya pazarına sunuyoruz.
Özellikle zaten bu ahşabın seviyorum dememdeki olay da bu. Kendinden bir şey katarak ortaya bir şey çıkartabilmek. Bunu yapabildiğin zaman mutlusun aslında. Bunu yapabildiğin zaman mutlusun.